Merhaba sevgili Antalya 3'te izleyicileri. Bugün Antalya Kapalı Yol'dayız. Bildiğiniz gibi Mart ayından beri devam eden korona sürecinde eğitim de uzaktan bir şekilde devam etti. Şu anda da bu uygulama devam edecek gibi görünüyor. İnsanlara uzaktan eğitim, eğitimdeki fırsat eşitsizliğini derinleştirir mi diye soracağız. Sizce uzaktan eğitim eşitlikçi mi?
Bence eşitlikçi daha iyi olur. Çünkü rahatsızlıklar var hastalıktan dolayı daha iyi olur. Neden derseniz çünkü korona var, gönderemeyiz yani. Çocuklar riske giriyor o zaman zaten hastalık.
Yani eşit değildir. Bundan yararlanacak olan var.
Hastalık.
İmkanı olmayan aileler var. Yani bu adil değildir. Yani bunun başka bir yolunu bulmaları gerekiyor. Teşekkür ederim.
Yani bence yani işte hastalıktan dolayı da yani göndermeseler daha iyi olur. Uzaktan eğitim daha iyi bence.
Peki söylediği gibi beyefendinin de herkesin internet ve bilgisayara yeterince erişimi olabilecek mi?
O yok işte, eşitlik yok. O konuda yok.
Bundan dolayı yani yeterli bir çözüm bulmaları lazım bu yani.
Bundan dolayı evet.
Çünkü evde bırak bilgisayarı, telefonu, televizyonu olan insanlar yoktur. Nasıl olacak bu ailelerin çocukları?
Yani devletin bir el atıp çocuklara yani durumu iyi olmayan ailelere tablet, televizyon gibi şeyler vermesi lazım.
Vergi indirimine gidildi bunlarda. %18'den %7'ye düşürüldü şu anda. Ama sizce bu yeterli mi? Yani
Vergi mi?
Yeterli değil.
Vergi indirimi bununla alakası yok. O fakirde o dediğimiz insanlarda o kesimde zaten yoktur.
Yeterli.
Vergi indirsen ne olacak, indirmesen ne olacak? Hiçbir yararı yok ki onlara, o insanlara.
Zerya'cığım
Yok çünkü yok. Almaya gücü yoktur.
Peki sizce Mart'tan beri gerekli çalışmayla bunun önüne geçilebilir miydi bu fırsat eşitsizliğinin önüne?
Vallahi bilmiyorum artık yani yetkililer yapabilecekleri bir şey varsa onların yapması gerekiyor. Biz halk olarak elimizden bir şey gelmiyor.
yani halka destek çıkmalar lazım. Ellerinde olmayan insanlar var, işsiz insanlar var. Bunlar çocuklarına hiçbir şey veremiyor.
İşsizlik başını aldı gitti.
Gelir eksizliği, gelir eşitsizliği var, gelir az.
Aynur abla.
Çok yani durum kötü olan insanlar var yani.
Peki.
Yani yardımcı olmalar lazım.
Peki
Önce yurt dışına değil, öncelik kendi vatandaşına vermesi lazım bence.
çok teşekkürler.
Sağ ol.
Biliyor musun?
Bence herkesin evinde internet var diye düşünüyorum. Tabii ki de olmayan da var. Ama şahsen ben uzaktan eğitimden katılıyorum derslerime ve çok da iyi anlıyorum. Hatta okuldakinden daha iyi anlıyorum. Çünkü birebir hani uykumu almış oluyorum, yemeğimi tam yemiş oluyorum ve rahat olmuş oluyorum. Daha iyi katılıyorum, daha iyi anlıyorum yani. Anlamayanları da hiç anlamıyorum ben.
Fakat Türkiye'de bildiğiniz gibi aslında her hanenin internet ya da bilgisayar erişimi yok. Hani bununla ilgili bu eğitimde bir fırsat eşitsizliği yaratıyor mudur sizce?
Yani bence yaratmıyordur. Yani Çok zor olduğunu düşünüyorum ama <laughs> bilmiyorum yani.
Peki biliyorsunuz Mart'tan beri uzaktan eğitimle devam ediliyor. Bu süreçte devlet evinde internet ya da bilgisayar olmayan kişiler için bir hazırlık yapmalı mıydı sizce?
Bence yapmalıydı. Çünkü hani imkanı olmayan var, olan var. Bence yapılmalıydı yani.
Şimdi bizim ülkemizde bırak uzaktan eğitimi yakından bile yapamıyorlar. Kaç defa şey değiştirdiler bu 18 senelik iktidar içinde. Bunu yayınlıyor değil mi şimdi yayın?
Şu an canlı değil.
Ha. Ben Atatürk'ün ilkokulundan mezun oldum. 5. sınıftan. Şimdi oğlum var. Üniversite bitirdi. Dünyanın en uzun nehri nerede diyorum? Karadeniz'e akıyor, Kızılırmak diyor. Bilmiyor. Uzaktan eğitim bunlar yapsalar ne becerecekler? Ne yapıyorlar? Ne yapabilir? Uzaktan eğitimi benim köyümdeki çocuk, bilgisayar yok. Ceryan da yok. Ayağında ayakkabı yok. Neyle okuyacak o çocuğu? Neyle okutacaklar? Gel gelemiyor. Babası annesi de 8 koyun 4 tane keçi var.
Hayır, kesinlikle. Çünkü ülkenin birçok yerinde insanlar teknolojik şeye ulaşamıyorlar. Yani bilgisayar, internet bağlantıları yok. Şimdi o özel okullar birebir eğitimi veriyorlar karşılıklı öğretmenleriyle şeyleriyle ama devlet bu koşulları sağlamadığı için yani sağlıklı değil bence uzaktan eğitim. Mutlaka yüz yüze eğitim olması gerekiyor. Doğrusu da o. Çünkü öğretmen faktörü, okul faktörü, çocukların birlikte dayanışmayı sağlamak için bir arada olmaları gerekiyor. Bu koşulları devletimiz sağlamadığı sürece de yani toplumdaki nesillerin sağlıklı, düzgün yetişmesi sağlanmaz diye düşünüyorum.
Peki biliyorsunuz Mart'tan beri koronayla uğraşıyoruz ve bir yandan da uzaktan eğitimle devam edeceği biraz öngörülebiliyordu. Bu süreçte bununla ilgili gerekli çalışmalar yapılabildi mi sizce?
Kesinlikle yapıldığını düşünmüyorum. Yapılmış olsa zaten o koşullar sağlanır ve okulların birebir yüz yüze eğitimi açılmış olurdu. Hiçbir çalışma yapılmamış. Devletimiz bu konuda biraz sınıfta kaldı diye düşünüyorum.
Peki sizce herkesin bilgisayar ve internete erişimi bu eğitimdeki fırsat eşitsizliğini derinleştirecek mi?
Yani kesinlikle derinleştirecek çünkü birebir eğitim alan, yüz yüze eğitim alan özel okuldaki çocukların ilerideki gelecekleri çok farklı olur. Çünkü yüz yüze eğitimde çocuk bilgiye daha, daha düzgün, daha doğru ulaşıyor. Yani uzaktan eğitimde ne kadar ulaştığı interneti ya da işte aileler ne kadar takip eder. Yani toplumun her alanında bilgisayar ve internet yok. Antalya'da yaşıyoruz. Yani Güneydoğu daha zordur ama Antalya'da yaşadığımız kırsal kesimde birçok yerde de karşılaşıyoruz insanlarla. Çocuklar yani interneti yok, internet bağlantıları yok, ulaşamıyorlar. Yani çok zor. Ama fark da büyür yani aradaki fark çok büyür.
Yani bence hani çocuklar üzerine çok büyük etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ev ortamında aynı ciddiyete sahip olmuyor. Ne kadar da çocuklar aktif de olsa ev ortamında bir eğitim oluyor ve ister istemez kopuyorlar. Hani bir evin içinde çok uzun süre dikkatini toplayamıyorsun.
Peki sizce herkesin internet ve bilgisayara eşit şekilde erişimi var mı?
En büyük sorun o zaten. Şu an hani çocukların kaçta kaçı bu eğitime sahip? Ağrı'da bir ilköğretim çocuğunun tableti var mı? İnternet erişimi var mı? Diyarbakır'da bir köyünde okuyan çocuğun var mı? Bunları bilmiyoruz hiçbirimiz. Hani hiçbir şey, şu an hiçbir çocuk eşit şartta değil. Hani derler ya sağlığınla eğitimin özeli olmaz diye. Şu an biz o durumdayız yani. Eşit şartlarda, kulvarlarda yarışmıyor çocuklar bence.
Peki biliyorsunuz Mart'tan beri uzaktan eğitimle devam ediyor her şey ve bu dönemde de böyle olacağı biraz öngörülebiliyordu. Devlet bununla ilgili yeterli çabayı gösterdi mi mesela interneti olmayan, bilgisayarı olmayan çocuklara ulaşabilmek için?
Yani destekleri evet büyük. Hani bir şeyleri çözmeye çalışıyorlar, emek harcıyorlar ama hani hiç kimsenin de yaşamadığı bir dönemi yaşıyoruz dünya çapında baktığınız zaman. Hani zaman çok kısıtlı. Bu kadar kısa zamanda zaten %100 bir çözüm beklenir miydi? Beklenemeyebilirdi. Çok hani hayal yani beklenmedik bir senaryo değil bence şu an yaşadığımız.
Peki bu fırsat eşitsizliğini derinleştireceğini mi düşünüyorsunuz yani bu sürecin?
Yani mutlaka hani bu şekilde çünkü belli ki artık pandemi artık hayatımızda ve biz buna göre yaşamayı öğreneceğiz. Online eğitim de bence artık hayatımızın bir parçası olacak. Çünkü süreç çok uzun görünüyor. Böyle bir süreçte de geride kalan olan böyle daha çok bu erişimi sağlayamayan çocuklar olacak bence.